Merhaba arkadaşlar, ben Blue. Bugün sizin için Java Minecraft, modlu Minecraft 1.6.4 Türkçe bilgisayar işletim sistemi olanlar için JVM Arguments'in nasıl girileceğini anlatacağım. İlk önce Minecraft'ımızı açıyoruz. <clears throat> Tabi benimki orijinal olmadığı için Mineshifter kullanıyorum. Masaüstüm dağınık. Lanet olsun. Control chopping horror. Heh. Bu sırada da ben JVM argumentimi alayım. Heh, tamam, şuraya bir JVM argumentli bir mod paketi yazayım. Kasa mesela. Yok, kasa yok ya. Mod paketleri var. Kısaca JVM Arguments şuradan göstereyim. Şimdi JVM Arguments, bir saniye. Bunu kopyalıyoruz. Sonra Edit Profile, JVM Arguments. Sonra bunu silip bunun yerine bunu yapıyoruz. Fakat şuraya şunu da yazmanız iyidir. X, M, X. Kaç GB RAM'iniz varsa ondan 1 eksi yapıp, yani 1 eksi benim 3, 4 GB RAM'im var. 3 şu şekilde yapıyoruz ve save profile oluyoruz. Bu şekilde JVM Arguments'i girmiş oluyoruz. İşte bu kadardı. JVM Arguments böyle girilir. Hoşçakalın. Bay bay.